Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yedinci sınıflarda tam sayılarda çarpma ve bölme ile ilgili on tane sorumuz var. Onları çözeceğiz. Ee, tam sayılarda dört işlem konu anlatımını bitirdik. Şimdi onunla ilgili soru çözümü yapacağız. Hadi başlayalım. Birinci sorumuzda diyor ki eksi iki artı eksi iki bu şekilde işlemin sonucu kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar burada eksi ikiden eksi ikiden kaç tane varmış? on dokuz tane varmış. O zaman eksi iki ile on dokuzu çarpabiliriz. Ne olur? Şimdi on dokuzun işareti artıdır. Artı ile eksinin çarpımı eksidir. iki kere dokuz on sekiz, iki kere bir iki, bir de elde üç. Ne yapar? Eksi otuz sekiz yapar. Yani tutup da on sekiz tane eksi ikiyi yan yana, pardon on dokuz tane eksi ikiyi yan yana yazıp toplamayacağız. Direkt toplama işleminin pratik yolu olan çarpma işleminden sonucumuzu bulacağız. Diğer sorumuz çarpımı, eksi, çarpımı on iki olan iki tam sayının toplamının alabileceği en küçük değer kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar çarpınca on iki olan sayılar ne olabilir? iki ile altı olabilir. Eksi iki ile eksi altı olabilir. Şimdi iki ile altı artı olarak düşüneceğiz bunları. Başka ne olabilir? on iki ile bir olabilir. Eksi on iki ile eksi bir olabilir. Tabii üç ile dört de var. Mesela üç ile dört de olabilir. İşte eksi üç ile eksi dört de olabilir diyor. En küçük değeri diyor. Şimdi burada e, öyle bir değer alacağız ki öyle bir değer alacağız ki topladığım zaman en küçük değer olacak. Şimdi buradan alırsam ne olur? Buradan işte sekiz olur. Artı sekiz, işte buradan eksi sekiz e, diye gider. Burada eğer eksi on iki ile eksi biri alırsam arkadaşlar toplayınca eksi on üç yapar. Bu da en küçük değeridir. Şimdi diğerlerinden de değer buluruz ama bize en küçük değer dediği için ne yapıyoruz? Eksi on üçtür diyoruz. Yoksa birçok değer alır yani. Evet, diğer sorumuz diyor ki sayı doğrusunda e, eksi altı ile artı üç arasındaki sayıların çarpımı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar birkaç tanesini yazalım. Ne vardır? Eksi beş, işte eksi dört, eksi üç, hatta hepsini yazalım. Eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir ve iki. Arasında dediği için üç ile eksi altıyı almıyorum. Şimdi bunların çarpımı diyor. Tutup da baştan başlayıp tek tek çarpmayacağız. Şimdi burada sıfır sayısı olduğu için arkadaşlar burada kaç tane sayı da olursa olsun yani çarpım sonuçta sıfırla çarpılacağı için sonuç ne olacaktır? Sıfır olacaktır. Ee, onun için bunları tek tek çarpmaya gerek yoktur. İşleminin sonucu yani bu çarpım kaçtır? Sıfırdır.
Evet, başka bir soru. Diyor ki A eksi iki, B üç, C eksi bir olmak üzere işleminin sonucu kaçtır diyor. Yani burada A gördüğümüz yere eksi iki yazacağız. Yazalım tek tek. B yerine ne yazıyorum? üç yazıyorum. Hatta şöyle yazayım. Artı üç yazayım. Parantezli yazayım. Şimdi A çarpı B diyor. A çarpı B. iki ile üçü çarparsak ne olur? iki kere üç altı. Şimdi burası artı ile eksinin çarpımı eksi altı olur. Şimdi direkt böyle yazayım. Eksi C diyor. C'nin de değeri eksi bir. Şurada da ne var? Artı var. Şimdi arkadaşlar şuradaki çıkarma işlemini toplamaya dönüştürelim. Peşinden gelen de işaret değiştirsin. Şimdi bakın bu işlem içerisinde hem toplama var, hem çıkarma var, hem çarpma var. Güzel bir soru. Şimdi işlemimizi yapıyoruz. Ee, altı borç var. üçünü ödersem eksi üç kalır. Birini daha ödersem ne kalır? Eksi iki kalır. Veya gruplama yapın. Artı bir ile artı üçü topladık. Artı dört. İçinden altıyı çıkarttık. Ne olur? Ee, pardon altıdan dördü çıkarsak ne kalır? Eksi iki kalır diyebiliriz. Evet, diğer bir sorumuz diyor ki aşağıdaki eşitliklere göre üçgen artı kare eksi yuvarlak kaçtır diyor. Şimdi önce bu işlemde üçgen, kare ve yuvarlağın değerini bulmamız gerekiyor. Eksi dört ile hangi sayıyı çarparsam sekiz olur? Eksi iki ile çarparsam eksi eksinin çarpımı artı yapar. iki kere dört sekiz yapar. O zaman yuvarlağımın değeri eksi ikidir. Sonra bakıyorum. yirmi dört bölü kare eşittir eksi sekiz olmuş. Şimdi artı bir sayıyı kareye bölmüş, eksi bir sayı olmuş. Demek ki karenin değeri eksi olacak. yirmi dördü ben üçe bölersem ne yapar? Eksi sekiz yapar. Yani karenin değeri eksi üçtür. Geldik üçgene. Şimdi bir sayıyı eksi beşe bölmüş, eksi beş yapmış. O zaman bu sayı ne olması gerekiyor? Artı bir sayı olması gerekiyor. Artının eksiye bölümü eksi. Ve nedir? yirmi beşi beşe bölersem ben ne yapar? Eksi beş yapar. O zaman üçgenin değeri de nedir? Artı yirmi beştir. Şimdi verilenleri şöyle düzenli yazalım hemen. Artı yirmi beş artı eksi üç. Şimdi burada yine bakın eksi eksi iki var. Ben bunu toplamaya dönüştürüyorum. Artı artı iki yapıyorum. Ne yapar? yirmi beş, iki daha yirmi yedi. üçünü atarsam ne kalır? yirmi dört kalır. Veya yirmi beş, üç tanesi çıkarsa yirmi iki, iki daha yirmi dört yapar. İşlemimizin sonucu artı yirmi dörttür. Bu da güzel bir soru arkadaşlar. Bakın önce bu işlemlerden işte üçgen, yuvarlak ve kareyi buluyoruz. Daha sonra bulduğumuz değeri burada yazıp tekrar bir işlem yapıyoruz. Yani işlem içerisinde işlem yapıyormuş gibi düşünün. Gerçekten güzel bir soru.
Evet, başka bir soruya geçelim arkadaşlar. Diyor ki işleminin sonucu kaçtır? Çarpma bölme kolay bir soru. Ama işarete çok dikkat etmemiz gerekiyor. Eksi ile artının çarpımı eksi. on sekizde beşi çarparsak ne olur? doksan olur. doksanı eksi ona bölersek eksinin eksiye bölümü artı ne yapar? Artı dokuz yapar. Bakın işaret incelemesine dikkat ederek çözdük sorumuzu. Evet, işleminin sonucu kaçtır diyor. Başka bir soruya geçtik. Şimdi burada arkadaşlar çarpma işlemi var, bölme işlemi var. Önce bunlar yapılması gerekiyor. Eksi ile artının çarpımı eksi. üç kere sekiz yirmi dört. Burası yirmi dört yaptı. Eksi yirmi dört artı. Şimdi eksinin eksiye bölümü artı on ikiyi dörde bölersem ne yapar? üç yapar. Şimdi burada eksi yirmi dört artı üç olduğuna göre yani yirmi dört borcumuz var, üç paramız var gibi düşünün, ne yapar? Eksi yirmi bir yapar. Burada da işlem önceliğine dikkat ettik. Çarpma ve bölmeyi önce yaptık. Toplamayı en son yaptık arkadaşlar. Evet, başka bir sorumuz. Mutlak değerli bir soru. Bakın arkadaşlar içerisinde hem mutlak değer hem bölme işlemi var. Eksi on üçün mutlak değeri nedir? on üçtür. Şöyle yazalım. Artı on üç diye yazalım. Eksi, eksi üçün mutlak değeri nedir? Artı üçtür. İşlem yapmak için önce mutlak değerden kurtarıyorum. Bölü eksi iki dedik şimdi buraya. Şimdi arkadaşlar burada şöyle yapabilirim. on üçten üçü çıkarırsam ne kalır? Artı on kalır. Veya şöyle de diyebilirsin. İşte burayı artı yapayım. Burayı eksi üç yapayım. İşte artı on üç eksi üç giderse yine artı on kalır diyebilirsiniz. Bölü eksi iki. Artının eksiye bölümü eksi onu ikiye bölersem ne yapar? Eksi beş yapar. Evet, diğer bir sorumuz diyor ki eksi sekiz ile artı üç arasında en küçük tam sayı ile e, en büyük negatif tam sayının çarpımı kaçtır diyor. Şimdi bu, bu arada ne var? E, eksi yedi var, işte eksi altı var, nokta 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 nokta, işte eksi bir, sıfır, bir ve iki var. Şimdi en küçük tam sayı dediğine göre en küçüğü arkadaşlar eksi yedidir. İle diyor en büyük negatif tam sayı. En büyük negatif tam sayı nedir? Eksi birdir. En büyük negatif tam sayının çarpımı diyor. Yani eksi yedi ile eksi biri çarp diyor bize. Çarpalım. Eksi ile eksinin çarpımı artı yedi kere bir yedi yapar. Yani artı yedidir. Bu kadar. Evet, son sorumuz. Diyor ki aşağıdaki eşitliklere göre A artı B, yine burada eşitliklerden A, B ve C'yi bulmamız gerekiyor. Bölü C eksi B işlemi sonucu kaçtır diyor. Önce A, B, C'yi bulalım. Bir sayıyı eksi bire bölmüş, eksi on olmuş. O zaman bu nedir? Artı ondur. Artının eksiye bölümü eksi yapar. Yani A'nın değeri artı ondur. Hemen yazalım buraya. Artı on.
Artı C diyor. C'yi bulalım. sıfır ile artı üçü çarparsak ne olur? sıfır olur. O zaman burasına sıfır yazıyorum. Sonra sıfır eksi B'yi bulacağız. Eksi bir ile neyi çarparsak beş olur arkadaşlar? Ee, eksi beşi çarparsam eğer burada B'nin değeri eksi beş olması gerekir. Çünkü, e, çünkü eksi ile eksinin çarpımı artı beş kere bir beş yapar. Burası eksi beş oluyor. Şimdi burada sıfırı işleme tabi tutmayız. Şurada arkadaşlar eksi eksi olduğu için burası ne olacaktır? Artı artıya dönüşecektir. Yani çıkarmayı toplamaya dönüştürüyoruz gibi düşünün. Ne kaldı? Artı on bölü artı beş yaptı. Onu beşe bölersek ne yapar? iki yapar. Artısını yazmasanız da olur. İşaretsiz her tam sayı pozitif kabul edildiği için artıyı yazmasak da olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yedinci sınıflarda tam sayılarda dört işlemle ilgili çarpma, bölme, toplama ve çıkarma içeren on tane örnek çözdük. Ee, güzel sorulardı. Mutlaka siz de tekrar e, çözün bu soruları. Evet, bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.